Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan bir turla beraberiz sizinle. Biliyorum çok uzun zaman geçti. Yani birkaç ay geçti YouTube'a video atmayalı. Ama boş bir içerik olsun da istemedim açıkçası. Bugün yine İsmail'le beraber buluşup bir Sakarya turuna çıkacağız. Sakarya, Hendek, Karasu öyle bir tur yapacağız. Bu turda da yanımda bana eşlik etmeniz için kendim böyle ufak ufak yine videolar çekip YouTube'da paylaşımlarda bulunacağım. Şimdiden iyi seyirler. Şu an Dilovası tarafındayız. İzmit'e doğru geçiyoruz. Ufak ufak böyle arada çekimler yapayım. Bugün de şansımıza ne kadar çok tur var. Buradayız. Şimdi Sakarya. Bundan Sakarya'ya bir yarım saat 20 dakikalık yolumuz kaldı ama öncesinde bir kahvaltı yapmamız lazım. Gerçekten çok acıktım ben de. Kahvaltıdan sonra Sakarya merkezi gezeriz artık. Hadi motorla yavrum benim de. Doğru yol alıyoruz. Yine sevdiğim yerlere geldik. Köy yolları, orman. Abi kırsal gibisi yok ya. Kırsal gibisi yok tabii canım. Orman, ya ben ormanı seviyorum ya. Böyle köy yollarına bayılıyorum otobandansa. Tamam, yollar biraz bozuk olabilir ama ne diyorlardı? GS'ciler ancak gözlememeye gitsinler değil mi? Aynen abi. Zaten şu an ben kayıttayım. YouTube'a video atacağım. Abi bu kadar da ortalayıp gelmeden bana yollara. Ama çok güzel ya. Ama bugün biraz sıcak sanki hava. Geçenki turdan sonra, Bursa İznik turundan sonra video çekmemiştim. YouTube'a video atmamıştım. Bu tur güzel oldu. Takipçim, sevenlerim ve takipçilerim video bekliyorlardı benden. Çok aksattım onları. Sevenlerimi çok aksattım. Şimdi bu videoyla eve gider ve editlerim. Güzel. Tabii tabii. Güzel bir içerik çıkartırız. Bu arada YouTube'da bayağı bir şey aldım. Sen söyle. Etkileşim aldım. Yorumlarda falan birçok kişi şey yazdı. GS'le yol yapıp da YouTube'da paylaşan, yani motovlog çeken çok kişi yok. Bu yüzden seni takip ediyoruz diyenler oldu, biliyor musun? Yani GS'le yol yapıp video çekenler yok. İyi peki, gidelim. Yanlış yoldan. Köyler bu kadar yakın birbirine. Çok güzel. Köy. Köyler birbirlerine çok yakınmış burada ya. Harika. Ha, yarışıyorlar bizimle. Sessiz sakin köyler. Aferin. Öyle bir durdun ki çıkmaz sokağa mı geldik? Tebrik ederim. Koca 50 tane köy içerisinde çıkmaz sokağı buldum. İnşallah döneceğim, ayaklarım kayıyor. Onca köyün içerisinde geldin, çıkmaz köy buldun ya, tebrik ediyorum. Yeteneksizsin. Hiçbir umudum yok.
Ha, düşünüyorsan problem yok. Bakalım bu yol köye gidecek mi? BMW'nin hakkını verenler de bugün. Yollar çok güzel canım. Kesinlikle ama şu çukurlara biraz dikkat edelim. Tabii tabii. Yollar güzel ya ama böyle dar yollar. Yani karşıdan araba geldiği zaman sıkıştırma ihtimali çok yüksek. Da sağa çekilecek bir yer yok ki. Macera dolu bir yol bizi bekliyor. Zehirledin beni arkada. Ben de çok merak ediyorum. Biz herhalde direkt dağdan aşağı iniyoruz herhalde. Köy yolu. <laughs> Köy yolu demişken bunu kastetmemiştim ben. Doğru söylüyorsun. Allah'tan benim lastikler yine buna uygun bu yola. Durma durma durma, devam et. Ne kardeş merhaba diyoruz.
Benim tavukçu ne yapıyor abi?
Ne tarafa gidelim? Dereye mi gidelim?
Ha, bir dereyi göstereyim abi.
Tamam.
Tavukçu yaşıyor mu?
Ha? <laughs> Kendi dünyasında yaşayan bir kadını da.
Ha ya. Geçer geçer demler ay su. Biraz kurumuş abi değil mi? Geçen bir sel olmuş.
Ya bak geliyor da şimdi su yok ya.
Bir köy turuna çıktık. Daha burası Kerem Ali Dağları.
Kerem Ali.
Bunların hepsi fındıklıklar zaten.
Toplanmış. Başında genelde toplarlar. Bak İstanbul'da içtiniz elmacık su.
Hayat su da mı burada abi?
Hayat su bir gerisinde.
Ha.
Arkasında.
İlan oradan emekliydi. İstanbul'daki.
He galiba. Bak karşıda fındık topluyorlar bak.
Ha.
Gaza basıyor. Ha, ileride orman var. Ormandan döneceğim.
Bunlar şey lastik mi abi? Dolma lastik mi?
Yok gitme.
Ne?
Evet, az önce bir traktör turu yaptık. Traktörle köyü gezdik. Fındıklıkları. Bakın fındık ağacı. Odunluğumuz. Burası böyle 4000 dönüm mü 5000 dönüm mü fındık ağaçlarıyla doluymuş. Motorlarımız. Bu da şehrin haylaz çocuğu. Buralarda motor geçmiyor arkadaşlar. Sadece bu geçiyor. Traktör. Buranın Mercedes'i. Tanıştırayım. Bayağı bir yolculuk yaptık az önce. Kaldığımız evde burası zaten. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün ikinci günle devam ediyoruz. Şimdi Sakarya merkeze doğru ilerliyoruz. Kaldığımız evden ayrı. Ne oldu, bir şey mi unuttun? Şimdi Sakarya merkeze geçeceğiz. Sakarya'nın meşhur ıslama köftesini yiyeceğiz. Tamam mıdır? Ha, bir de kabak tatlısı. O da mı Sakarya'nın meşhur? Zaten dün mide fesatlığı geçirecektim artık. Ha, bu köy de çok güzeldi ya. Bu köy de çok güzeldi. Kesinlikle. Allah bir dahaki turlara nasip etsin. Ne bitti? Bitti mi? Tamam, benim akrabaları geçeriz. Bir Erzincan'a açılırız artık. Karanlık kalyon falan. Bence de başka kaynaklar bulalım. Başka akrabalara doğru. Teşekkür ederim yani, hani misafir ettiler. Hem sana hem ailene. Yok, çok keyifli geçti. Dün bir nişanımız vardı. Kız tarafıydık. <laughs> Nişanda Nişan da bayağı bir keyifli geçti. Gerçi biraz çok duygusal anlar yaşadık, evet. Kız tarafı ve erkek tarafı hafızdı. Dualar eşliğinde köy nişanı görmüş olduk. Bir değişiklik oldu. Evet, dua aldık. Hani aslında en büyük duayı sen aldın ama. Aynen öyle. Yo, çok keyif aldım ya. Bir şey söyleyeyim mi? Traktör gezimiz de harikaydı. Şimdi biraz da Sakarya merkezi gezelim bakalım. Sakarya merkeze daha önce gitmemiştim bu arada. Bakalım. Yine ara ara yol çekimlerine devam ederim. Sakarya merkezde o zaman görüşmek üzere. Beni izlemeye devam edin. Değil mi? Abi istersen sola atlayacağım. Yok yok. Sola atlayacaktım. Bunlar şimdi yola atlar matlar da yokmuş. Kurallara uyalım. Kayıttasın. Kayıttasın. Merhabalar canım. Sakarya merkezi doğru ilerle. Peki. Evet abi haklısın. Geçti hoş. Erenler Adapazarı, Sakarya'nın alışveriş merkezi. Sakarya'da büyük bir yer ya merkezi. Ne caddesi? Şark. Şark Caddesi. Evet. Şimdi ıslama köfte yemeye geldik. Burası da Sakarya Merkez.
İçeriden çek.
Dükkana daha önce gelenlerin resimleri. Tarihi bir dükkan galiba.
Çorba, çorba alır mısınız? Paça var, işkembe var.
Sakarya'nın meşhur sokak. Sorma. İstanbul'a doğru dönüş yoluna geçtik. Benim için güzel bir hafta sonu kaçamağı oldu. Çok keyif aldım. Bunu zaten biliyorsunuz. Az çok beni takip edenler ormanı, doğayı çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bir de motosiklet de seviyorum. O yüzden böyle hani orman, kırsal köy yollarında motor kullanmak çok hoşuma gidiyor. Böyle kısa turlar bile İnan o kadar iyi geliyor ki. Bu arada Sakarya çok böyle hani biraz muhafazakar, evet muhafazakar bir kesim. Hafızların, hocaların daha çok olduğu bir yer. Burada gençler çoğunlukla hafızlı, işte cami hocalığı, daha meraklılar. Biraz daha o işleri yapıyorlar daha çok, o meslekleri daha çok icra ediyorlar. Güzeldi. Sakarya'yı da gezmiş olduk. Dün çok keyifliydi. Dün traktörle ormana girdik. Köyde traktörle gezdik orman içerisinde falan. Güzel kareler yakaladım.
Bugün de günlerden pazar. İstanbul'a dönüş yaklaşık herhalde bir, bir buçuk saat içerisinde İstanbul'da olurum. Bakalım yine dediğim gibi kısa kısa aralıklarla çekimler yapacağım. İzlemeye devam edin. Tekrardan görüşürüz. İstanbul'a girdik sonunda. Ama bugün İstanbul'da nedense aşırı trafikte. Dayıcım dayıcım atlama. Bugün ne var böyle ya? Pazar olduğu için mi acaba her yer trafik baksana. Sağ yola girsem ne var acaba sağda? Giriyorum. Bir BMW'ci arkadaş daha var. Gireceğim. Evet arkadaşlar, şükür şu an eve geldim. Yani eve gidiyorum. Turumuz burada sona eriyor. Keyifli bir yolculuktu. Hafta sonu kaçamağı oldu benim için de. Güzel bir gezinti oldu. Ama İstanbul uyanıyormuş bu arada. Beni izlediğiniz için şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmaya, bana destekte bulunmaya sağlarsanız çok sevinirim. Şimdiden kendinize iyi bakın. Bir dahaki turda görüşmek üzere.